Merhabalar arkadaşlar, kanala yayına hoş geldiniz. Kolektif bütüne, herkese ait bir açılımdır. Bireysel açılım WhatsApp üzerinden alabilirsin benden. Buraya beğeni, abone ve yorum bırakırsan çok sevinirim. Enerjimle bütünleşir, uyuşursun, uyumlanırsın. Desteklerinizi de bekliyorum kanala. Enerjimi çünkü beğeni yapan, abone olan, yorumlar yapanlara niyet edip veriyorum. Ve bugün aklındaki kişi neden kaçıyor? Bir bunu ele alacağız. Aklındaki kişi neden her şeyden kaçıyor gibi bir açılım olacak. Bir bütüne ait, herkese ait bir açılım olduğu için cinsiyet, durumlarınız hiç fark etmez. Aklındaki kişiye sadece niyet al ve niyet alırken dediğim gibi kanala da abone, beğeni, yorum bırakırsan enerjimle de uyumlanacaksın. Şimdi bazen bu açılımlar geçmişi öngördüğü gibi yakın geleceği de öngörebiliyor arkadaşlar. Bu yüzden beğeni, abone, yorumlar da önemli. Çünkü niyet önemli. Ben niyetimi destek verenlere armağan ediyorum, niyet ediyorum. Evet, aklındaki kişi neden kaçıyor her şeyden gibi bir açılım bu. Ya bu da çok kaçak, <laughs> her şeyden kaçtı, kaçıyor diyenler, neden kaçıyor böyle benden ya da her şeyden diyenler için bir açılımla gelmek istedim. Aklındaki kişi, kalbindeki kişiye niyet al. Evrenin enerjisiyle bütünleşelim. Evet, bakalım. Şimdi kaçtıkları neler ve bu neden kaçıyor sürekli yani? Neden kaçak oynuyor? Bir bunu cevabını almak istiyorum kolektife. Dediğim gibi burası kolektife ait. Yani ben kolektifin yarısıyla uyumlanıyorum, diğer yarısıyla uyumlanamıyorum diyorsanız normal. Çünkü herkese hitap eden bir açılım. Bireysel açılımda sadece sen ve senin aklındaki kişiye enerjiler çıkar. Burası bir bütün kolektife ait bir açılımdır. Evet, bakalım şimdi aklındaki kişi neden kaçıyormuş? Sorunları ne bunun?
Eğlence, akış, zevk, baştan çıkarmak, kendinizi romantizme açın. Birazcık aslında hayatında diyor ki her şey romantizmle de gidiyordu. Belki bunu kolektife sana söylüyor. Hani çok romantik giden bir ilişkimiz aslında vardı. Yani seninle diyor romantizmi ben doya doya yaşıyordum. Her şekilde eğleniyordum, akıştaydım, zevk alıyordum. Hani yani doruklarındaydım diyor romantizmin. Ve ben af dilemek, bağışlanmak da istiyorum. Ama bağışlanmaktan da kaçıyor olabilir sürekli. Belki kendi içinde çok bağışlanmak, işte beni affet demek çok istiyor ama bundan da hep kaçtığını söylüyor. Ve ben diyor kaybolmuş hissediyorum. Hani kendimi kayıp hissediyorum, yön bulamıyorum, yol bulamıyorum. Döngümü kaybettim. Yani nereye doğru gideceğim konusunda kaybım diyor, pusula gibiyim diyor adeta. Ve sana geldiğim vakit beni reddetmenden korkuyorum. Beni sensiz bırakma sevgilim. Evet, neden korkuyorsunun cevabını konuşturma kartında çok net vermiş bulunduğu. Yani pek okunmuyor ama <laughs> herhalde. Yani aklındaki kişi de böyle düşünüyor. Hani sana geldiğim zaman diyor beni diyor reddedersen bu beni diyor çok korkutuyor. Ve para kraliçesi ile burada bir dişil enerji attı. Yani aklındaki kişinin aklında olan sensin burada. Aslında diyor senin benim düşündüğünü de bilmiyorum. Hani beni bekliyor musun? Beklentide misin hala? Ayrıyeten arkadaşlar bu siz olduğu gibi hayatında belki parasal anlamda, maddi anlamda çıkar için giren bir üçüncü şahıs da olabilir. Partner, aileden olabilir. Bu kişi iş hayatından olabilir. Dediğim gibi kolektif olduğu için kendinize uyanı alın buradan. Bu kişiden de birazcık dertle yanıyor. Hani anladınız umarım. Yani kolektif senin için aslında bu kartı diyor ki beni hala bekliyor musun bilmiyorum. Ve diğer anlamda da hani benim hayatımda şu an çıkarcı, maddiyat peşinde olan parasal durumla uğraştığım bir kadın var. Para vermem gereken. Belki mahkemelik olmuş olabilir bu süreçte maddiyat ya da mal mülk çok istemiş olabilir bu kadın ondan. Üçüncü partner olabilir işte, yani sevgili, eş ya da anne, işte akrabalardan ya da iş ortağından bir kadın da olabilir.
Peki neden kaçıyorsun? Mola. Mola vermiş. Neden kaçıyorsun ha? Hareketsizlik, evet, sakinlik, geri çekilmek, işaret bekleyin. Evet, şu an moladayım yani. Zaten kendi de söylüyor bak. Hep geri adımdayım, geri çekildim. Ben diyor hep yani hareketsizim. Farkındayım bunun da. Ya, şu an böyle hissediyorum diyor. Şu an diyor bu bana daha iyi geliyor. Hani mola vermek, molada kalmak, geri planda, arkada kalmak bana diyor daha iyi geliyor diyor. Ve direnmek, çok diyor mücadele ettiğim konular var oldu, dayanmaya çalıştım, direniş gösterdiğim, karşı koymaya çalıştım diyor. Hani acayip diyor beni zorladı diyor. Yani biraz direnmekten, mücadele etmekten de kaçıyor olabilir bu kişi. Kaçmış ya da kaçıyor. Mücadele etmek, direnmek diyor. Hani bunu diyor çok yaşadım ama artık bunlardan da kaçtım yani. Zaten sandık kartı da kendisini kapattığını, duygularını kapattığı anlamına gelir. Sakınmak, kapatmak, yani gizlemek gibi, açmamak, açamamak. Yani bir sandığa kilitlemiş gerçekten de kendisini ve duygularını kişi. Benden vazgeçtiğini düşünüyorum. Bundan çok korkuyorum ama bunu hak ettiğimi de biliyorum. Evet, korku kartına tekrar konuşturma kartından neden kaçtığını, neden korktuğunu, bu yüzden kaçtığını da söyledi. Yani bence enerjiler çok iyi geliyor. Buraya lütfen beğeni, abone, yorum istiyorum. Aha, kılıç <laughs> biri. Şimdi evet benim korkak, kaçak bir yönüm var ama ben gerçekten de diyor gücümü bulup aslında herkese rest çekip ya ben buradayım demem gerekiyor diyor. Evet diyor, o hırsım da var diyor. Hani benim de mücadele etmem gerektiğini biliyorum diyor. Bu savaşı kazanmam gerektiğini biliyorum diyor. Yani bunun için de diyor güce kuvvete ihtiyacım var diyor ve hani bunu da diyor benim yapmam gerekiyor diyor. Ve bunu da diyor yapacağım diyor. Şu an kaçak görünsem de diyor, şu an diyor mola versem, geri planda da olsam, hareketsiz de kalsam ben bir şekilde ya yeter be deyip her sıkıntının üstesinden geleceğim ve bunu da kazanacağım diyor. Hani aslında kaçmayacağım artık demeye getirmiş burada ama ve sert bir biçimde bunu da yapacağını söylüyor. Hani yumuşak bir biçimde de değil. Herkes diyor benim ciddiyetimi, sertliğimi, netliğimi, lider yapımı görecek gibi bir şey de alıyorum ben burada. Yani bayağı otoriter, sert bir hani ne olacaksa olsun gözümü kararttım ve sonuçta ben buradan çıkacağım, o zaferi de elde edeceğim diyen bir kişi de varmış.
Aklındaki kişi. Yani bunun aslında hissiyatını da içinde çok barındırıyor bu gücüne gelme isteğini ama hani geçmişte hep bunlardan kaçmış olabilir işte, yapamamış kaçtığı içinde ama yapması gerektiğini de bilen bir aklındaki kişi de var. Peki neden kaçıyorsun? Günlük yazmak, işlemek, düşünmek. Evet. Ya şu an ben diyor neden kaçıyorum? Çünkü ben diyor ne söylersem söyleyeyim, ne anlatırsam anlatayım. Yazdım, çizdim ama kimse beni anlamadı. Hani anlaşılmamanın bir isyanı var burada sanki. Çok diyor içim dolu ve ben bunları hani yani anlatmak istiyorum aslında, yazmak istiyorum. Düşünüyorum, düşünüyorum, bir türlü yol bulamıyorum. Kendi kendime diyor yani kendi içimde diyor hep çözümler üretmeye çalışıyorum. Kendimle aslında yazarak, çizerek işte belki kolektife yazmak isteyen bir kişi de olabilir burada. Hani sana bir şeyler yazmak istiyorum, seninle bir şeyler konuşmak aslında istiyorum diyen, belki işte neden kaçıyorsun dediğimde hani konuşmaktan kaçıyorum, kaçtım diyen bir kişi de var. Şu an evet sessizlikteymiş yine, sessizlik, kendini arama, iç seslerine kulak verme, kendisini kapatma her şeye, ruhsal dinlenme ve ben diyor <laughs> şu an diyor bir şeyleri diyor keşifindeyim. Belki bu kendi gücünün keşfi, belki bu başka bir şeyler keşif etmek, hani bulmak, araştırmak. Aslında diyor sessiz sessiz yapıyorum ben bunu. Kimse farkında değil ama hani kendimi diyor önce bir fark etmem gerekiyor. Ne istediğimi bir bulmam gerekiyor. Yani bir iz bulmam, bir yön bulmam gerekiyor diyor. Ve bunun için de diyor keşif yapmam gerekiyor diyor. Araştırdığı bir şeyler olabilir kişinin, keşfetmek istediği bir şeyler olabilir yine. Ve seni sosyal medyada engellemem, sana kötü sözler söylemem, sana kötü davranmam, seni sevmediğim anlamına gelmez ki. Ha. Yani ben diyor bunları yaptım ama seni sevmediğim için değil diyor. Seni engelledim de diyor, kötü sözler de söyledim diyor. Yani ama diyor hani kötü de davrandım hatta diyor. Bunlar diyor seni sevmediğim için değildi diyor. Ve ben bu yüzden bunları yaptığım için zaten kaçtım diyor. Hani çoğu bunları yaşattığı yaptığı için kaçmış arkadaşlar. Aile sorunlarım var diyor, aile kargaşalarım var diyor, içinde maddiyat da bulunuyor, iş hayatında sorunlar var diyor, ortaklıklarla sorunlar var diyor. Belki evliyse kişi hani sizden başkasıyla onunla sorunlar, problemler var diyor. Ya da sizinle evliydi ama hep diyor kargaşalar oldu, hep hani ailede sorunlar, sıkıntılar, mücadele etmem gereken tonlarca kişiler oldu diyor. Ben diyor bunlardan kaçtım diyor. Yani Nasıl kaçmasın <laughs> yani, hani birazcık kendi aile içine, kendi iş hayatını ya da işte üçüncü kişiyle olan durumlarını ya da sizinle evliydi ama hanenizde birçok kişi müdahale oldu bu evliliğe. Hani hep bir kargaşa, hep bir kaosla geçmiş. Bunlardan diyor kaçtım diyor. <laughs> Peki. Beğenen, yorum yapanlara, abone olanlara niyet ediyorum. Lütfen eksik etmeyin, unutmayın. Devam edelim. Korku bak. Neden kaçıyorsun aklındaki kişi? Korkmuş. Yani ben diyor tereddütlüyüm, güvensizlikteyim, güvenli bir alan görmediğim için bunları korktum diyor. Korkularımdan da kaçtım diyor. Yani. Ve ben diyor kafeste gibiydim diyor. Hani gerçekten kafese sıkışıp kaldım. Yani sanki beni kuş gibi kafeste tuttular. Ya mantık olarak, duygusal olarak, düşünce olarak her türlü dar bir bakış açısı kafeste hissetmek var. Hani kapandım kaldım diyor. Kendimi bu süreçte kendimi de kapattım diyor içsel olarak diyor. İçime döndüm diyor. Hani karamsarlığa, melankoliye birazcık bağladım diyor. Herkesten, her şeyden kaçtım diyor yani hani. Ve bu süreçte kafeste gibi hissetmiş kendisini. Hani belki dış etkenler de onu bu yönde hissettirmiş olabilir. Ve ben diyor artık mutlu olmak istiyorum ya. Yani gerçekten ben diyor hak ediyorum o mutluluğu. Yani yorulmuş biri var sanki burada. Yeniden birlikte olacağımızı bil. Çünkü sen en sonunda yine bana kalacaksın. Sen benimsin <laughs> diyen bir kişi var. Ve değnek ikilisi de yine bu kişi arkasını döndüğünü, uzak bir şehre gitmek istediğini, belki aranızda mesafeler de olabilir, ya da hani arkasını döndü, çekti gitti diyen bir kişilik de burada yine attı. Aslında kaçan benim, evet diyen birisi var, sırtımı dönen benim, ben oldum diyen de bunu kabullenen de bir aklındaki kişi de var. Ama dediğim gibi bunlar uzak mesafeyi, şehirler arası mesafeleri de temsil edebiliyor. Hani başka bir şehre gitme düşüncesi, yeni bir başlangıç düşüncesi ya da vardı aranızda uzak mesafeler gibi gibi. Peki neden kaçıyorsun? Dersler. Ya ben diyor artık çok hayatımda almam gereken dersleri aldım hani. Tecrübe edindim, farkına vardım. Yani almam gereken dersleri ailemden, çevreden, eşimden, dostumdan, yani ne varsa hepsini hayattan derslerime aldım çünkü diyor yani. Ve ben diyor artık gurur yaptım ya diyor. Hani yani biraz gururum incitti, gururuma dokundu diyor yaşadıklarım.
Fakat kadersel bir zamanlamamın geleceğine inanıyorum diyor. Benim diyor kadersel bir döngüm olacak. Yani ben hani hep böyle gitmeyeceğim. Benim bir gün şansım, yıldızım zaten parlayacak. Ben bir gün parlayacağım. Kadersel olarak şanslı bir zaman dilimine geleceğim. Ben hep onu da bekledim aslında diyor. Belki şu an hani o zaman ya da şu an buna hazır değildim. Ama bunun bir zamanı gelecek biliyorum diyor. Belki de zamanlama yanlıştı hani diyen birisi var. Sen her zaman ve daima sadece ve sadece bana aitsin diyen bir aklındaki kişi de varmış. Yani kolektifi aslında terk de etse, bırakıp gitse de, arkasında dönse hani hala sende olduğunu da söylüyor. Değnek sekizlisiyle her şey diyor yoluna, düzene koyacağım. Her şeyi diyor derleyeceğim, toparlayacağım. Yani hani aslında da, tabii arkadaşlar şimdi enerjiler sağ gösterip sol vurabiliyor. Yani en son kartlarda bunları alacağız. Özellikle şu kartta. Zaten ben biraz geçmiş, şu an ve gelecek olarak da alıyorum. Siz de böyle alabilirsiniz. Bakalım okumaya devam edeceğiz. Beğeni, yorum ve aboneleri eksik etmeyin. Aklındaki kişi neden kaçtı? Bunu okuyoruz kolektif için. Özdeğer. Ya ben diyor artık kendime özdeğer, kıymet vermem, değer vermem gerektiğini anladım diyor. Yani hani ben diyor hiçbir zaman kendime o değeri verememiştim diyor. Kıymetimi bilemedim diyor kendi kendimin. Kimse de bana diyor kıymet değer vermedi diyor. Yani benim kadar verdiğim değeri, kıymeti kimse bana vermedi diyor. Bu yüzden ben kaçtım diyor. Hayal kırıklığı yaşadım diyor. Hayal kırıklığına uğrattım diyor. Yani hani ve fırtına çok diyor, kayıplar, kaoslar, can sıkıntılı olaylar yaşadım diyor. Hani içimde diyor fırtınalar koptu diyor. Ve sen hep benim hayallerimdeydin diyor bu süreçte. <laughs> Hani evet. Ve hani ben diyor birazcık gerçekten gitmem gerektiğini düşündüm diyor. Belki gittiğim yerde daha iyi olurum diye düşündüm diyor. Hani bu yüzden diyor gitmeye, sırtımı dönmeye, hani bu belki size şey de gelebilir. Ya bir çıkar için beni bıraktı gitti. Böyle de gözükebilirmiş bu kişi. Ama hani orada diyor ben aslında şansımı bulacağımı da düşündüm diyor. Herkesin gözüne bu gelebilir. Ya çıkar için gitti, işte işi maddiyat için gitti, üçüncü kişiye çıkar için gitti, vesaire vesaire. Ama ya ben diyor orada hani Ya bir fırsat görmüş bu çünkü eline bir fırsat vermişler. Belki bunu üçüncü kişi yaptı. Belki iş alakalı bir şeydi bu. Hani ben de diyor onu değerlendirmek istedim diyor. Ora bana daha bir şey gözüme iyi geldi gibi bir şey söylüyor burada. Yani buradaki yaşadığım süreçleri yaşamaktansa hani çeker giderim çünkü bana daha iyi fırsatlar verildi gibi bir şeyler söylüyor. Peki aklındaki kişi neden kaçtın? Arkadaşlar lütfen beğeni, abone ve yorum bekliyorum. Yalnız kalmış. Kendimi diyor çok yalnız hissettim. Terk edilmiş, kaybolmuş yani. Ve aslında özlediğim, arzuladığım çok şeyler oldu ve ben bunları hep üzüntüyle, içimde kalanların üzüntüsüyle yaşadım diyor. Hani içime ata ata diyor, arzuladığım şeyler de oldu ama ben bunları bir türlü elde edemedim. Hep içimde kaldı. Bunların bir üzüntüsünü, hasretini çok yaşadım. Zaten kalbim üzüntülü, kederli, gamlı. Yüreğimden gözyaşı döktüm diyor. Yani kalbim diyor kırıldı diyor ama o kalbin kırıklığı beni bayağı mutsuz etti, hayal kırıklığına uğrattı diyor. Ve sana gelirsem kalbinin kapısını açabilir misin diyor. Yani diyor tekrar gelsem sen diyor bana tekrar şans verir misin? Evet, şurada da demiştik onu. Buraya da gelmiş. Ha, bilmiyorum. Ve ben diyor her şeyi zamana bıraktım. Sadece yani bu süreçte önümü göremedim. Akışa, zamana yaymak istedim. Hani belki çok hareketsiz duran bekledim ama diyor. Yani biraz yoruldum da diyor. Sırtımı dönüp aslında her şeyi zamanı bırakıyorum dedim diyor. Bu süreçte bayağı bir sessiz kar gelmiş. Bayağı bir sabır gerektiren bir süreçte olmuş olabilir. Bayağı beklemekle geçen bir süreçte olmuş. Peki neden kaçtın? Soru işaretlerim vardı diyor. Hayır <laughs> demiş ama hani ben diyor yani ne istediysem bu olmayacak. Hayır benim için hayırdı dedim diyor. Bu yüzden diyor gittim diyor. Ben bunu çözemedim diyor. Kocaman soru işareti kaldı diyor bende diyor. Ben bunu olumsuz gördüm diyor. Belki seninle olan ilişkisiydi. Belki seninle evliliğe gidecekti. Hani belki bir düzene gidecektiniz. Ama bu onda bayağı bir büyümüş, soru işaretleri oluşturmuş ve hayır demiş, yapamam. Hani şunları da yaşadığı için aile kargaşası, cart curt yani size yaptıkları.
Ben diyor bu süreçte gerçekten sadece kopukluk hissettim herkesten. İletişimi kestim, boşluğa düştüm, tek kaldım, yalnız kaldım diyor. Yalnızlığa sığındım diyor. Ve maske takmış bir kişi var arkadaşlar. Hakikati saklamış, olan olduğu gibi yansıtmamış, gizlemiş. Hani birazcık iki yüzlülük de yapmış olabilir burada. Gerçek yüzümü diyor göstermedim, hep gizledim, sakladım. Belki duygularını açamadı. Bunları açıp anlatamadı belki de. Bunun maskesini taktı. Geçmişte olanlardan dolayı sana güvenmek istesem de güvenemiyorum diyor. Belki kolektif, yani sana gelsem diyor bana bunu diyeceksin diyor. Geçmişte sana yaptıklarımdan dolayı bana güvenecek misin, güvenemezsin istesen diye. Ben de bu yüzden kaçtım diyor. Ve zaten elim kolum bağlandı. Önümde bir set engeller oluştu. Ben bunları aşamadım diyor. Engeller arasında eli kolu bağlı şekilde kaldım diyor yani. Hani aşacak gücü bulamadım dedi. Biraz herhalde şuraya kadar gelen süreçte evet şurada bir parlaması olmuş ya da olacak ama tekrar maalesef engellere takılacağı, zamanı bırakacağı gözüküyor. Hani neden kaçtın diyenler için yani hala engellerim var, hala aşamam, biraz daha zaman var diyen biri var gibi burada arkadaşlar ya. Ama son kartta dediğim gibi dedim ya, sağ gösterip sol vurabiliyor. Yine de beğeni, abone ve yorum eksik etmeyin lütfen. Aklındaki kişi neden kaçtın? 5. boyut, sezgisel iletişim, ruh seviyesinde birbirinize bağlısınız. Belki diyor sezgilerim bana hani bunu yapmam gerektiğini söyledi diyor. Yani kaç git, uzaklaş, herkese sırtını dön, her iletişimsiz kal, soğuk ol, kopar bağını diye sezgilerim bunu yapmam gerektiğini söyledi bana diyor. Ya biraz sezgilerini dinlemiş biri var. Ayrılık, evet yaşadığımız bir ayrılık oldu diyor. Bak yine sırt dönme, ayrılığa giden mevzular, uzaklaşmak, yani ayrılık. Ama diyor bir şeylerin kutlamasını da yapmak istiyorum dedi burada. Ya benden mutluluğu, sevinci kutlama senle hani özellikle gerçekten keyifli bir dönem girmek istiyorum. Sen benim çocukluğum, sen benim gençliğim, sen benim tertemiz yanım ve masumiyetimsin demiş ama burada bir yıkılan kule atmış. Belki sizinle bir evliliğe gidecekti, bir kutlamanız olacaktı birlikte ama yıkılıp bitmiş arkadaşlar maalesef ya. Burada kutlama kartı verdi. Hani bitti olarak görüyor. Neden kaçtığında biz diyor artık bittik, sonlandık. Bir yıkım yaşadık. Hani ya biten bitmiştir diye, hani son olan da sondur yani. Bunun bazı şeylerin geri bir telafisi olamaz gibi bir inanca sahip bu kişi.
Bu yüzden neden kaçtığına maalesef kolektife geri döneceğim, halledeceğim, ben bunu yapacağım demiyor. Diyemiyor şu an için. Enerjilerde bunlar geldi ama enerjilerde hep değişir. Yani kişi hala engellerini aşamıyor arkadaşlar. Bariyerlerini aşamıyor. Ermiş kartıyla zaten ermiş, <laughs> gerçekten de bekleye bekleye ermişe de varmış. Ama sonuç olarak hani bittiğini de artık sonlandığını da bunu bir sona erdiğinde düşünüyor. Hani ben de bunu nasıl toparlayacağım bilmiyorum. Yani ne enerjiler neyse, olumlu olumsuz her zaman onları yorumlarım. Bu açılımı tekrar yine yaparız inşallah. Beğeni, yorum ve abone yine de eksik etmezseniz kolektife niyet olsun. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.